Kocatepe'de sisli bir havada Yunan ordusuna taarruz yapacağı anda havanın sisinden dolayı umutsuzluk yaşayarak ellerini semaya kaldırıp Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu millet senin milletin. Ya Rabbi, bu ordu senin ordun. Ya Rabbi, bu Türkler seni sever. Bu Türk milletine yardım et. Ya Rabbi, Türk milletine biz sefere çıktık, sen zafer nasip et diyerek ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri diyerek Cumhuriyeti kuran Kocatepe, Afyon, selam size, saygı size, muhabbet size olsun. O gün atın dışkısındaki arpayı çorba yaparak Cumhuriyeti kurdular. O gün yılmadan, yıkılmadan Kocatepe'den Anadolu'yu kurtardılar. O gün Afyon'dan doğan güneş bütün Türk milletini aydınlattı. Esir Türk dünyasına aydınlık günler, heyecanlar yarattı. İşte bugün de yine Afyonkarahisar'da Afyon'un kıymetli evlatı, Kırat'ın süvarisi Gültekin Uysal'ın memleketinden yeniden doğuşu başlatıyoruz. Sırça köşklerinde manda yoğurdu yiyerek kestane balıyla beslenenler, geliyoruz, geliyoruz, uykularınızı kaçırmak için geliyoruz, geliyoruz, devri sabık yaratarak hesap sormak için geliyoruz. yirmi yıldır Moğol istilasından daha büyük bir yağma hareketiyle bu ülkede hırsızlığı, talanı, vurgunu, soygunu adeta bir yaşam tarzı haline getirdiniz. Günah işleme özgürlüğümüz var diyerek, yolsuzluk hırsızlık değildir diyerek bu memlekette hırsızlığı, arsızlığı adeta bir meslek haline getirdiniz. İşte buna dur demek için demokratlar olarak biz Kırat'ın süvarisiyle bir yola çıktık. Tam iki yıldır durmadan, duraksamadan, her türlü yoksulluklara rağmen, imkansızlıklara rağmen Anadolu'yu karış karış geziyoruz. Biraz önce il başkanımın da hatırlattığı gibi iki bin yirmi yılının on sekiz Aralık'ında Demokrat Parti'ye katıldım. Babamın, dedemin, atamın, amcamın, dayımın partisinde Gültekin Uysal'a yol arkadaşı olmayı seçtim. Tehditler aldık. Baskılar yapılmaya çalışıldı. Susturulmak istendik. Oyunlar, planlar, tuzaklar kuruldu. Kurulmaya da devam ediyor. Ama aldırmadık. Çünkü biz bir kere söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız dedik. Anlayamadılar. Anlamak da istemiyorlar. Güya alaya alıyorlar. Oyunuz kaç ki diyorlar. Yüzde bir bile yoksunuz diyorlar. Dün de dediler. Daha öncesinde de söylediler. Madem oyumuz yüzde bir değilse niye korktunuz? Niye tırstınız? Niye yandaş trolleriniz saldırmaya başladı? Niye gazeteci dediğiniz maaşı kadar namusu olanlar saldırmaya başladı? Çünkü korktunuz. Korku dağları sardı. Çünkü Demokrat Parti inananların, inançlıların, Celal Bayarların, Mendereslerin, Özal'ların, Demirel'lerin partisi olarak geliyor. Dün yaptık, bugün de yapacağız diyerek geliyor. Siz onu biliyorsunuz. Bildiğiniz için de sıkıştığınızda Menderes diyorsunuz. Sıkıştığınızda Özal diyorsunuz. Hatta geçenlerde bir olmayan adaletin bakanı var, Maklubeci Bekir. Genel başkanımıza güya laf attı. Güya söz etti. Eskiden Menderes'i hiç hatırlamazlardı. O gün Menderes'i hatırladı ve dedi ki, hele hele dedi, rahmetli Menderes'in partisinin başındaki bir adam var dedi. Güya dedi Menderes'in partisi ama dedi, zerre kadar onuru olsa dedi, C H P ile yan yana yürümez dedi. Yuh olmayacak, ne olacak biliyor musunuz? O maklubeciye bir sözümüz var. Oğlum biz senin gibi maklube masalarında memlekete ihanet etmedik, etmeyeceğiz.
Sen kimsin lan? Adalet Bakanı olsan ne yazar? Sen kimsin? Kırat'ın süvarisine laf ediyorsun. Sen kimsin? Demokratların genel başkanına söz söylüyorsun. Demokratların genel başkanı doğrudur. Menderes'in yolundan gidiyor. Menderes, Demokratların genel başkanı Gültekin Uysal'a ve demokratlara bir vasiyette bulundu. Dedi ki, hayatınız boyunca hırsızlarla, namussuzlarla, şerefsizlerle bir olmayacaksınız dedi. Ve Adnan Menderes Gültekin Uysal'a dedi ki, sana hakkımı helal etmem. Namussuzlarla kazanmaktansa namuslularla kaybetmeyi tercih edin dedi. Ama sıkıştılar ya, sıkıştıklarında her yere saldırdıkları gibi Demokrat Parti'ye de saldırıyorlar. Neymiş efendim? Güya biz sağcı partiymişiz. Menderes'in yolundan gidenlermişiz. Menderes yaşasaymış Recep Tayyip Erdoğan'la bir olurmuş. Öyleyse biz de orada olmalıymışız. Neymiş efendim? Recep Tayyip Erdoğan namaz kılıyormuş. Müslümanmış. Hayırdır lan size Gültekin Uysal'la Cemal Enginyurt kiliseden mi çıktı dediler. Sizin Müslümanlığınızı gördük. Sizin Müslümanlığınız Bakara suresinden ayet oku, okuyarak Allah fakirleri sever, Allah şükredenleri sever, fakir de olsanız şükredin deyip kendisi on üç tane uçağa binip çocuğuna elli üç tane gemi alıp şükretmeyen zenginlersiniz siz. Esas Allah sizin gibileri sevmez. Siz kendi derdinize yanın. Sizin Müslümanlığınızı gördük. altı yaşındaki bir çocuğa, altı yaşındaki bir çocuğa yıllarca tecavüz edilirken tam iki hafta geçti, sesiniz çıkmıyor. Cumhurbaşkanı diyor ki, Bay Kemal, Bay Kemal, zaten bir Bay Kemal iyi ki var, yoksa konuşamayacak. Bay Kemal diyor, P K K diyor on üç on dört yaşında daha kız çocuklarını kaçırırken niye bir şey demedin? Recep Tayyip Erdoğan, P K K'da kız çocuğunu kaçırıyorsa Allah belasını versin. C H P'lisi, M H P'lisi, Demokrat Partilisi, her kim ki kadına tecavüzde bulunuyor, çocuğa tacizde bulunuyorsa Allah yüz bin Bir kere belasını versin. Ama Recep Tayyip Erdoğan altı yaşındaki çocuğa yıllarca zina edene ses çıkarmayanların da Allah belasını versin. İşte bunların Müslümanlığı bu kadar. Her şey hak bunlara. Her şey mübah bunlara. Dalga geçiyorlar ya. Neymiş efendim? Recep Tayyip Erdoğan giderse ülke batarmış. Recep Tayyip Erdoğan giderse memleket yıkılırmış. Hadi oradan be! Hadi oradan! Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk öldü de Cumhuriyet yıkılmadı da satıcıları gidince mi Cumhuriyet yıkılacak? Bunların derdi memleket değil. Bunların derdi İslam değil. Bunların tek derdi var: Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasının hayatiyetinin devamını sağlamak. Milleti düşünen yok. Bakın daha dün Maliye Bakanı diyor ki, gözüne baktığımızda boşluktan başka bir şey görmediğimiz adam, asgari ücret diyor ve fakire yardım etmek Allah'ın bize yüklediği borç diyor. Nebati hayırdır lan, cebinden sadaka mı veriyor? Hayırdır lan? Ne veriyor? Asgari ücreti artıracağız. Yörük Orhan burada. Video çekiyor şimdi. Yörüklerin bir sözü var. Yörük sırtından kurban kesme derler. Asgari ücreti işverenin sırtından kesmeyi bırakın. Siz emekliye, işçiye, memura ne veriyorsunuz onu söyleyin, onu. Her birisi bizimle dalga geçiyor. Dün Recep Tayyip Erdoğan diyor ki, Ekrem İmamoğlu diyor ceza aldı diye diyor, algı yaratıyorlar diyor. Benim durumum onun durumuna benzemiyor diyor. Benzemiyor zaten, Allah da benzetmesin sizi beni bize. Benim durumum onun durumuna benzemiyor. Şimdi diyor, o diyor hakaret etti diyor, ondan ceza aldı diyor. Ne dedi Ekrem İmamoğlu? Deme diye dedi, kabul edelim. Aslında Siliman'a dedi de Y S K Başkanı üstüne alındı. Ne dedi? Ahmak dedi. Bu memlekette ahmak diyene iki yıl ceza verip de, iki yıl yedi ay mahkum edip de, sürtük diyene, çürük diyene, zillet diyene, illet diyene, çamur diyene, şerefsiz diyene, ahlaksız diyene ceza vermeyen adalete yazıklar olsun.
O sebeple ne yapacağız? Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız. Bugün bu salonda hep birlikteyiz, beraberiz. C H P'si, İYİ Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, Deva Partisi, Millet Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Yeniden Refah Partisi, Sivil Toplum Örgütleri beraberiz. İYİ Parti deyince bu arada rahmetle anmaktan geçmeyelim. Genel Başkanımızın yakın akrabası, aylar evvel kaybettiğimiz Erdal Gümüş abimizi de kardeşimizi de rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Biz bu salonda bir olduk. Biz Türkiye'de bir olduk. Uykuları kaçmaya başladı. Ve ne yapıyorlar? Sürekli hakaret ediyorlar. Efendim diyorlar, bu memlekette diyorlar ne kadar kötü iş varsa C H P yaptı diyorlar. Bu Bay Kemal'in yüzünden geliyor ne başımıza geliyorsa diyorlar. Japonya'da tsunami oldu geçenlerde, C H P yapmış. H D P ile görüştüler. Bay Kemal istemiş görüşmeyi. Deprem oluyor, C H P yaptı. Hele geçen mecliste adam ciddi ciddi konuşuyor bakan olarak. C H P sıralarına dönüyor, diyor ki siz değil miydiniz diyor iki binli yıllarda diyor memleketi batıran. M H P'liler de alkışlıyor. Ben de iki bin yıllarında M H P milletvekiliyim ha bu arada. C H P değil yirmi yıl, kırk yıldır iktidar olmadı. Adam diyor ki siz batırdınız ülkeyi diyor. La oğlum bu tarafa baksana, M H P yanında ya. Ona sorsana. Şimdi Cumhurbaşkanı çıkmış, Şubat ayında diyor doğalgaza indirim yapacağım diyor. Yani ne diyor biliyor musun? Aralıkta, Ocak'ta donduz donduz, öldüz öldüz, ölmezse Şubat'ta indirim yapacağım diyor. Ya adam bizimle kafa buluyor ya. Adam o kadar alıştı ki bizimle kafa bulmaya. Geçen diyor ki ben Ferhat, siz Şirin diyor. Abi sen niye Ferhat oluyorsun lan? La biz niye Şirin oluyoruz abi? Ne istiyorsun bizden? Hem aileyi düzenlemekle ilgili anayasa teklifi getiriyor.
Hem de bize dediğine bakıyor. Dolayısıyla dengeleri bozuldu. Onun için de dönüp dolaşıp diyorlar ki bu altılı masa var ya diyorlar. Bunların yanında diyorlar siz bilmiyorsunuz. El altından görüşüyorlar. Masanın altında H D P var diyorlar. H D P eşittir P K K diyorlar. Bunların ortağı P K K diyorlar. Camiye gidiyorsunuz, yaşlı bir amca geliyor. Ya Kazda Gırat'ı görüyor ya da İYİ Parti Altok'u görüyor. Sizin yanınızda diyor H D P var diyor. Sen utanmıyor musun diyor. Bizimki de sesini çıkaramıyor. Diyemiyor ki, bey amca bir yerde H D P arıyorsan, ha burada çadır mahkemeleri kurarken H D P kiminle beraberdi? Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çığırırken H D P kiminle beraberdi? Oslo'da çadır mahkemeleri kurarken, Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim'i kırmızı halıyla ağırlarken, Abdullah Öcalan denen kanlı katilden Kandil'e, Kandil'den İmralı'ya mektup gönderirken, İstanbul seçimlerinde Apo denen katilden İstanbul'a mektup gönderip oyları Binali Yıldırım'a verin derken, Osman Öcalan denen kanlı katili televizyona çıkarırken H D P kimin yanındaydı da bize soruyorsun? Ayıp değil mi? Ama yok, sizin yanınızda diyor. Öyle demen diyor. C H P'liler de H D P ile beraber, H D P eşittir P K K. Geçenlerde M H P Genel Başkanı, genelde pek konuşmam, saygı duyuyorum Devlet Bey'e, şöyle bir laf etti. C H P eşittir H D P, H D P eşittir P K K. Bunun yanındakiler de dedi P K K'lıdır. Allah var, şimdi en çok benim Demokrat Parti'ye geçmeme Burcu Hanım seviniyor. M H P'deyken iki haftada bir kapışırdık. Şimdi diyor ya Devlet Bey, C H P eşittir H D P, H D P eşittir P K K, P K K eşittir Millet İttifakı. Ama Devlet abi bir yanlışlık olmasın. Biz bu C H P ile yeni beraber olmadık ki. iki bin on dörtte de biz bu C H P ile M H P olarak ekmek için Ekmeleddin diye sokağa beraber döküldük. Otobüsün üstüne beraber çıktık. Beraber ağladık, beraber yürüdük bu yollarda. O gün C H P P K K değildi de şimdi mi C H P P K K oldu? Yok yok diyorlar. Ne derseniz deyin, C H P eşittir H D P, millet masasının arkasında H D P var, P K K var. Biz de bir kere daha Afyon'dan, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok sevdiği bu şehirden Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere bütün Cumhur İttifakı'na sesleniyoruz. Altılı masanın arkasında sarı saçlı mavi gözlü dev Adam Mustafa Kemal Atatürk var. Onun için ne yapacağız? Çok çalışacağız. Mücadele edeceğiz. Yine camide geliyor sizin. Cami derken yani camiye gidenler için söylüyorum yani böyle yaşlı abilerim var aramızda. Genelde yaşlanınca camiye daha çok gidiliyor. Geliyor. Kime vereceksin oyu? Millet İttifakı'na. Aman ha. Aman dikkat edin. Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday yapmasanız ben de bakacağım. Verecek mi amca? Duruyor. Yok vermeyeceğim. La oğlum sana ne o zaman bizim adaydan? Bizim adayın kim olduğundan sana ne? Bu oyuna gelmeyin. Bu tezgaha düşmeyin. Aramıza fitne sokuyorlar. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kazanamazmış. Niye kazanamaz? Bakın adayın kim olduğunu bırakın da niye kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu çocuğuna elli üç tane gemi aldı da mı kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu on yedi yirmi beş Aralık'ta yedi yüz bin dolar saati rüşvet diye alan hırsızı bakan yaptığı için mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu andımızı kaldırdı da mı kazanamaz? T C yazılarını sildi de mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu ne mutlu Türk'üm diyene yazılarını sildi de mi kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu kocasına baş çalıştığı bakanlığı soyduranı bakan mı yaptı da kazanamaz? Kemal Kılıçdaroğlu altı yaşındaki çocuğa tecavüz edene ses çıkarmadı da mı kazanamaz? Dolayısıyla bu oyunu boş verin. Bu fitneyi tezgahı boş verin. Bu seçim yüz metreyi on saniyenin altında koşanın kazanacağı bir seçim değil. Bu seçim Cumhuriyete inananlarla Cumhuriyet düşmanlarının seçimi. Bu seçim seksen yıllık fakirliklerinin rövanşını almak isteyip bu ülkeyi soyanlarla bu ülkeyi sevenlerin, koruyanların seçimi. Bu seçim çocuklarımızı yurt dışına gönderip sonra da o gençlerimize hakaret edenlerin karşısında yurt dışına giden çocuklarımızı geri getirecek bir seçim. Bu seçim Mustafa Kemal Atatürk'e zalim ve kafir denildiğinde sesini çıkarmayanlarla Mustafa Kemal Atatürk'ü sevenlerin seçimi.
Bu seçim Afyon'dakilere sesleniyorum. Afyon Belediye Başkanı olup da Fesli Kadir'e rahmet okuyan, iki bin yirmi üçte petrol çıkaracağız diye milleti kandıran, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geçmişine ceberrut devlet diyerek hakaret eden devlet görevlilerinin karşısında yaşasın demokrasi, yaşasın laiklik, yaşasın özgürlük, ne mutlu Türk'üm diyene diyenlerin seçimi. Onun için bu seçimde adayın kim olduğuna bakmayacağız. Adaylarımızı sosyal medyada, Twitter'da T T olarak seçmeyeceğiz. Adaylarımızı inandığımız, güvendiğimiz altı lidere oy verip desteklediğimiz, delege olup seçtiğimiz, üye olup peşinden gittiğimiz, Recep Tayyip Erdoğan'ın baskılarından yılmayan altı parti genel başkanının millet masasında seçeceği aday bizim Cumhurbaşkanı adayımızdır. İnşallah bu duygular içerisinde olursak kazanan, başaran ve ayağa kalkan biz olacağız. Sakarya, saf çocuğu, masum Anadolu'nun divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksınlar, kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuşsa bizi kader, aldırma bu dünya böyle gelmiş böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim, son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok çürüttünüz. Ayağa kalkın Afyonlular, ayağa kalkın demokratlar. İnşallah en kısa zamanda zafer bizim olacak. Mehmet'im sevinin başları yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de, sanma bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, ebed bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, elbet bizimdir. Hep birlikte Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Güneydoğu'da mücadele eden Mehmetçiklerimize selam gönderme adına hep birlikte haykırıyoruz. Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Ne mutlu!
Türk'üm diyene!
Allah yar ve yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.
Sayın Enginsoy'a bu güzel konuşmasından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, yine Afyon'un yetiştirdiği eski milletvekillerimizden eski Maliye ve Köy İşleri Orman, Tarım Orman Bakanımız İsmet Atilla Bey'in hepinize selam ve saygıları var. Kongremizi kutluyor. Yine aramızda partimizin çok değerli genç sözcüsü Neslihan Çevik Hanım aramızda. Hoş geldiniz efendim. Değerli arkadaşlarım, şimdi Sayın Genel Başkanımı anons edeceğim. Arkadaşlarımız yerlerine otursunlar lütfen.